Acıktı. Senin de karnın acıktı mı?
Hayır.
Markete gidelim beraber.
Hayır.
Hadi gel markete gidelim. Benim karnım çok acıktı. Gel markete gidelim, oradan bir şeyler alalım. Tamam mı? Sana oradan dondurma falan alırız. Marshmallow alırız. Tamam mı? Hadi gel markete gidelim beraber.
Hayır.
Hadi gel.
Hayır.
Markete gidiyoruz. Evet hadi gel.
Hayır. Hayır.
Sen ne alacaksın marketten?
Dur.
Bak sepetimiz de burada. Kolay gelsin. Hadi gel bir şeyler alalım. Koy sepete, tamam mı?
Kolay gelsin.
Ne alacaksın?
Dur.
Bir tane çikolata alalım. Bir tane para çikolata alalım mı?
Evet.
Tamam. Bundan alalım mı kız?
Evet.
Tamam, bir tane bundan alalım. Bundan alalım mı?
Evet.
Tamam. Bir de bundan aldık. Hadi gel gidelim.
Evet. Edelim.
Hadi gel gidelim. Beni kazıkladılar. Para vermediler.
Geçecek hadi.
Evet.
Geçecek. Geçecek.
Hadi çıkalım buraya.
Çok.
Hadi koy sen onları oraya. Koy tamam mı onları?
Evet.
Evet. Kaç aldıklarımızlar aldıkları.
Geçecek.
Bana bir tane verir misin?
Evet.
Bunlar, bu ne kadar?
Evet.
Bu ben bir tane bundan alabilir miyim?
Evet.
Peki bundan alabilir miyim?
Evet.
Tamam. <gasps> Hırsız var. Guys hepsini aldı. Evet, hepsini aldı evet. Gel gidelim alalım gel. Koş koş koş. Ver ver. Onlar bizim. Nereye gitti? Saklandı, nereye gitti? Gel arayalım onu. Burada yok. Bekle yatağın altına bakayım. Burada da yok. <gasps> Burada. Bizim şeylerimizi niye alıyorsun? Sen ver bakayım. Hayır bunlar benim. Ver bize onları. Ver bize onları. Sen bize onları ver, bize sana araba verelim. Araba mı? Evet araba verelim. Bize onları ver. Gel sana araba verelim. Ver git ona araba ver orada. Gel git ona araba ver. Bunlar da bizim. Ona araba ver.
Adam.
Tamam bir tane ver. Ve onu ver arabayı. Gel ben sana vereyim. Al bunu git şimdi. Bir daha da bizim araba hadi git git.
Bu araba mı?
Bir daha bizim eşyalarımızı alma.
Yine geldi ya. Geçin.
Bunu alabilir miyim?
Geçin. Evet.
Bu senin mi?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Çak. Evet, bunu alabilir miyim?
Evet.
Bu para mı çikolata mı?
Evet.
Bu çikolata değil mi?
Evet.
Çok güzel değil mi Kays?
Evet. Hadi bunu nerede?
Muhittin orada, evet. Muhittin sen niye oraya giriyorsun? Sen yine eşyalarımızı mı çalacaksın? Git buradan.
Hayır.
Git buradan. Gel gel gel. Gel gidip alalım gel. Gel eşyalarımızı çaldı. Muhittin ya ver eşyalarımızı. Nereye saklandı? Muhittin. Orada. Gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Ver. Kays yakala onu. Kays orada. Koş.
Ada. Sıkabay. Sıkabay.
Orada. Her şeylerimizi. Hayır ver onlar bizim ama. Ama biz sana araba verdik. Sen niye böyle yapıyorsun? Ama güzel araba vermediniz. Git. Al bunu git gelme bir daha. Başka da verme. Ver. Git. Bunu da aldım. Ne oldu? Bunu yemek ister misin? Açayım mı sana?
Evet.
Gel otur yanıma. Gel oturalım beraber yiyelim. Hadi gel. Gel yanıma otur. Tamam onu oraya koy. Gel önce bunu yiyelim tamam mı?
Evet.
Hadi gel. Evet hadi. Bitti bu kadar. Hadi gel otur.
Adı sıkıntı.
Evet.
Adı sıkıntı.
Kaç bir şey eksik sanki. Hayır. Hayır. Gel gidelim alalım. Gel koş koş. Koş.
Adı sıkıntı.
Muhittin yeter. Kaç kaç. Ne oldu? Tamam al. Burada da var. Burada da var. Hayır. Ver. Al tamam.
Adı sıkıntı.
Aldı. Evet.
Adı sıkıntı.
Koş koş koş.
Adı sıkıntı.
Aldım. Hadi gel. Hayır. Ne istiyorsun? Yine araba mı istiyorsun sen? Hayır bunları. Hayır.
Hayır.
Gel gel gel. Gidip alalım hepsini aldı gel.
Baba, nerede?
Ver bize onları. Ver bize onları. Bir daha ama başka var mı? Tamam yokmuş. Gel Kays. Gel.
Anne, anne.
Gelmiyorsun. Hadi gel otur. Gel otur yanıma. Otur yanıma, sana bunu açayım ben. Kays. Arkadaşlar Kays'ı aldı, kaçtı, olamaz. Kays'ı kurtarmam lazım. Kays. Kays'ı bırak çabuk.
Hayır, bana çikolata verin.
Hayır vermeyeceğiz.
Bana çikolata verin.
Bırak Kays'ı. Hayır vermeyeceğiz. Bırak Kays'ı. Ama bir daha.
Bak ya. Bak.
Hayır gelme. Gelme. Git. Git.
Arkadaş.
Evet. Biz artık bunu yiyelim değil mi?
Evet.
Kays ağlıyordu, onu da çağıralım, onu da verelim mi?
Evet.
Git Muhittin de çağır, hadi git. Gel beraber çağıralım.
Bütün. Bütün. Ay.
Muhittin bizle yiyebilirsin, gel bizle ye.
Ay. Oley.
Çıkar maskeni, gel bizle ye. Hadi gel Kays. Evet hadi otur bakalım. Al Muhittin.
Ay bütün.
Al. Aa, Kays sen de al. Al bunları da sen ye. Hadi Kays bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.